İmplant tedavisi sonrası yaşam kaliteniz oldukça yükselir. İmplantlar doğal dişler gibi sağlam ve estetik göründüğünden özgüveninizi arttırır. Özellikle yemek yeme ve çiğneme sırasında sağladığı rahatlık sindirim sağlığınızı da olumlu yönde etkiler. Diğer protez yöntemlerine göre çok daha stabil olduklarından konuşurken veya gülerken rahatsızlık hissi yaşamazsınız. İmplantlarınız sayesinde dişlerinizi bir protezmiş gibi düşünmek zorunda kalmazsınız. Adeta kendi doğal dişlerinize kavuşmuş gibi hissedersiniz. Daha sağlıklı bir gülüş ve yaşam kalitesi için implant tedavisinin detaylarını videolarımızda bulabilirsiniz.